Ben İlyas, HKTM'de Ar-Ge mühendisiyim. Ar-Ge kapsamında geliştirmeye çalıştığımız plazma için gerekli güç kaynağı üzerine çalışıyorum.
Ben Dilara, HKTM'de proje satış destek mühendisiyim. Müşterilerimizin ihtiyaçlarına uygun çözümler geliştirerek projelerin başarıyla tamamlanmasına katkı sağlıyorum.
Ben Onur, HKTM'de tasarım mühendisiyim. Çeşitli endüstrilerdeki ürünlerin, sistemlerin ve süreçlerin tasarımından sorumluyum.
Ben Ege, HKTM'de iş geliştirme mühendisiyim. İş fırsatlarını arttırmak ve şirketin genel stratejisini desteklemek için yeni bağlantılar oluşturuyorum.
Ben Mustafa, HKTM'de stajyer mühendisim. Su jeti kesim makinelerinin tasarımında görev alıyorum.
Merhaba tercih dönemindeki arkadaşım, ben Sıla. HKTM'de proje satış destek mühendisi olarak çalışıyorum. Bu benim mesleki anlamdaki ilk deneyimim ve 9. yılımı tamamlamak üzereyim. Bu süreç boyunca mühendislik eğitiminin bana kazandırmış olduğu analitik bakış açısı ve problem çözme becerilerinin hayatımın her alanında bana avantaj sağladığını fark ettim. Kısa bir süre önce mezun olmuş bir mühendis olarak şunu söyleyebilirim ki bence mühendisliği tercih edin. Çünkü mühendislik iyidir.